Siopis, Dorukhan arasında Mertens'in paylaşımı konusunda bir işbirliği olabilir. Zaten Siopis biraz yazıldığı gibi geride kalır da Dorukhan, Bardi bu şekilde ileri çıkarsa otomatikman Oliveira, Torreira eşleşmesini orada göreceğiz. Yani neredeyse adam paylaşımının net bir şekilde görülebileceği bir orta saha. Üstünlüğü kim kime sağlayacak? Bu da maçın direkt skorunu belli edecek konulardan biri. Santraforları konuşmadık. Onların da özellikle kanatlardan gelecek o hücum desteklerine bugün çok ihtiyacı olacak. Tek başına bir şey yapmaları kolay değil iki stoper arasında.
Hani iki kadroyu arda arda ekranlara getirdik ki hocam, siz Trabzon kadrosunu ne vaat ediyor dediniz. Galatasaray ne vaat ediyor?
İki kadro bir kere var ya hiç birbirine benzemiyor. A'dan Z'ye farklı. Bak oyuncu profillerini anlarsın. Bu kadronun ancak birbirine benzeyen yakın oyuncu iki tane oyuncu var. Biri Siopis hareket hızı, bir de Lucas. Şöyle bak bir kadrolara görürsün. Mertens farklı bir 10 numara mesela, oradan başlayayım. Enis farklı. Dorukhan daha defansif 8 numara, Oliveira daha ofansif.
Orada yine topu taşıyacak Dorukhan olacaktır ileri hocam.
Hayır, farklı bir şey söylüyorum Cüneyt. Yani farklı özellikler diyorum. İleri topu taşımaz demiyorum. Şimdi Boya'ya bakıyorsun. Boya defansı iyi olmayan, ofansı iyi olan bir oyuncu. Larsen de ofansı var ama defansı iyi oyuncu. İşte Eren de yani hem defans hem de ofans vardı ama Patrick'in mesela defansı kötü, ofansı daha iyi. Hugo bakıyorsun top tekniği o kadar iyi değil. Duran toplarda etkili, çok stoper. Abdülkerim de top tekniği iyi. Galatasaray'a alıştıkça daha orada oyunu kurabilecek. Nelson'la Batra ikisi A'dan Z'ye farklı oyuncu. Batra top tekniği oyunu kurabilen, oyuna katılan bir oyuncu. Nelson top tekniği yok. Yani yönlendirmeyi genelde onun üzerine yapabilir Trabzonspor baskıyı Nelson'un üzerine. Kaleciler zaten A'dan Z'ye farklı. Kouassi sağ ayaklı orada oynuyor. Farklı bir oyuncu. Yunus sol ayaklı oynuyor mesela sağ çizgiye kat eden. Kerem'le Trezeguet de farklı oyuncu profilleri. Ne kadar set hücumuna, yerleşik savunmaya iyi hücum edemeseler de top teknikleri aşırı yüksek olmasa da ama tehditkar, geniş alanda özellikle etkili oyuncu. Mertens söyledim Enis'le. Seferovic de solak, Cornelius da ama ikisi de farklı yetenek setleri var. İkisinin birbiriyle hani aynı değil. Yani onun için A'dan Z'ye iki takımında zaten kadro yapılarından farklı bir oyuncu çıkar. Şimdi burada biz neyi nasıl bunu soracağız. Yani bizi izleyenler de söylüyordur. İşte kenar orta yapacak, merkezden gidecek. Mühim olan iki antrenör neyi nasıl yapacak? Bunun sorulması gerekir. Bizi izleyenler de biliyordur. İşte genişlikten gelecek mi, merkezden gelecek, geçiş yapacak.
Mutlaka.
Yani geçiş 5 harfli bir kelime değil mi geçiş? Geçiş nasıl olacak? Pozitif geçiş nasıl yapacak iki takım? Negatif geçişte nasıl yiyecek?
Yani bunları nasıl yönlendirecek? Neyi nasıl yapacak? Kenar ortası evet gelmiyor Seferovic'e. Neyi nasıl orada ikili oyunlar, üçgenler veya diamond dediğimiz dörtgenler oluşturacak Galatasaray takımı. Aynı şekilde Trabzonspor takımı. Kouassi oynuyor. Kouassi, Edin Visca gibi savunma arkası koşu yapabilecek mi? Eğer olmadı oyun içinde Kouassi sola, Trezeguet sağa gelebilir mi? Aston Villa'da çünkü sağda da oynadı. Kouassi genelde mesela geçen maç oynattığında olmamıştı sağ çizgide. Sola da mutlaka bir oyun içi rotasyonu olabilir. Yani oyun içinde bazen istediğiniz gibi işler gitmeyebilir. Bu rotasyonu, özellikle bu rolleri değiştirebilir Abdullah Hoca. Her antrenör de değiştirebilir. Bunu da doğru bir şekilde uygulaması gerekir. Yani Trabzonspor kadrosuna bakıyorum, direkt hücum yapabilecek. Geçen seneki oyun kimliğinden değişik bir kadrosu var. Bakasetas, Ömür, Nwakaeme gitmiş, Hamşik gibi bir futbol aklı mesela yok. Şimdi bu kadroya hayal ettiği direkt hücum, geçiş hücum. Ondan bana göre iki takımın atak sonlandırması çok önemli. Sonlandırılmayan ataklarda iki takım da geniş alana çıkar ve de orada gol yapabilir. İki takımın bir de özelliği, iki takım çok dinamik atletik takım değil. Ligimizde dört büyükler arasında Beşiktaş ve Fenerbahçe çok dinamik takım. İkisi de genelde pas oyunu özellikle Galatasaray daha uygun ama dediğim gibi Trabzonspor daha direkt hücum yapacak. Demek ki burada her iki takımın en büyük eksikliği de pres ve karşı pres topun kaptırıldığı yerde. Bunu daha doğru uygularlarsa iki takım da daha kısa yoldan gol bulma şansları da olacaktır.
Yayıncı kuruluş herhalde Djaniny'ye 11 vermiş.
Bakalım biz de. Berkay, sevgili editörüm, o da şu anda bakıyor. Galatasaray'ın 11'i resmi internet sitesinden açıklandı. Trabzonspor'un 11'de elimize ulaşmıştı. Bir kez daha kontrol edelim. Sen Djaniny mi tercih ederdin?
Tabii ki.
Kouassi sürpriz oldu senin için.
O zaman hem Trezeguet hem Djaniny'yi orada, değil mi hocam? Yani daha rahat kullanabiliyorsun arkadaki bekleri öne çıkarttığın anda.
Katılıyorum. Ya bir de işin tuhafı günümüzde bu 4-3 hani
Bu arada Trabzon henüz resmi açıklamadı. Yunus Emre Sel'den aldığımız 11 bu. Açıklandığını hemen paylaşacağız onu da.
mesela eski mesela sağ hücum çizgide oyuncuları hepimizin bildiği sağ ayaklıydı değil mi? Mesela Kouassi sağ ayaklı, Djaniny sağ ayaklı. O kadar değişti ki günümüz artık oyunlarında orada ters ayaklı oyuncuları içeri kat etmesi, şut atması işte önemli. Sağ ayaklı oyuncu <laughs> sağ çizgide oynadığında eskiden hatırlarsan bizim oynadığımız yıllarda da direkt mesela hücumda sağ ayaklı oyuncu oynar. Direkt solda sol ayaklı mesela. Daha çok kenar ortaları da tabii gelirdi.
Şimdi ters ayaklı daha çok tercih ediliyor.
Şimdi ters ayaklı orada sağ ayaklı oyuncu oynatıyorsun. Sağ çizgide onu oynaması gerek, çok ters geliyor. Çünkü yani günümüz oyunda tek santraforlu artık oyunları tercih ediyorlar antrenörler. Mutlaka çizgi oyuncuları da bir santrafor gibi görev alıyor. O da içeri kat etmesi en önemli. Rakip savunmanın dengesini bozup güçlü ayağıyla da şut atıyor veya 2'ye 1 arıyor.
Onun için de enteresan, hem Kouassi'ye ters geliyor hem Djaniny'e, değil mi?
Evet hocam.
Buyur devam et.
Yok, ben o açıdan hani Djaniny oynarsa daha tehditkar bir kadro olarak bakarım Trabzonspor'a ama işte orta sahada bu üretimi sağlayacak oyuncu yok. Biraz orada sıkıntı yaşayabilir Trabzonspor. O yüzden yine kanat organizasyonlarıyla biraz gidecek gibi duruyor bana hocam. Çok böyle merkezde.
Aynı kanat organizasyonları Galatasaray'dan bekleniyor ama hem Yunus hem Kerem'den Seferovic'i deyim yerine ise besleyecek toplar ilk 3 haftada gelmedi hocam.
Çok böyle merkezden bir şey beklemiyorum.
Onun nedeni de içe kat eden yapıları var. Kaldı ki birlikte oynama konusunda özellikle biraz daha tercihleri söz konusu. Tabii günümüzde kanat oyuncularını Djaniny tarzında seçersen oradaki amaçlardan biri günümüzde şampiyonluğu oynayacak adayların tamamının beklerinden hücum katkısı alabilmek. Önde Kerem gibi, Yunus gibi içe kat eden oyuncular da olsa ki onlar kanatları bekler için devamlı açarlar. Veya Djaniny gibi biraz daha sağ ayaklı, sağda oynayan oyuncu bile olsa o Larin'in Beşiktaş'taki dönemindeki gibi ikinci direkt Larin anlayışı tarzında forvet oyuncusu olarak önü ikileyen bir yapıyla oynuyorlar. Orada kanatı daha fazla beklerle kullanma zorunluluğu var. Ki yakın bir gelecekte biz o iki beke dönem dönem stoperlerin bile hücuma katkı konusunda eşlik edeceklerini sık sık görmeye başlayacağız. O yüzden bugünkü maçta her iki takımın beklerinden de o katkıyı ben kendi adıma bekliyorum. Şu ana kadar o anlayış,
Evet Djaniny.
Djaniny, Trabzonspor'dan resmi açıklama geldi.
evet, o anlayış hepsinde var. Yani ne kadar başarılı bir şekilde uygulanabildi o ayrı. Çünkü iki takımın da oyunu henüz istenen seviyeye gelmediyse orada her iki yönde de dönem dönem beklerden olumlu katkılar olduğu kadar hataları da gördük.
Bir de şunu söyleyeyim tabii, günümüz beklerinde hücuma çıkacak edecek Cüneyt'e en önemli şey Avrupa'da istenen oyun kurması. Bu dört tane bek çok oyun kuran bek değil. Larsen'de, Eren'de, Boye'de, Patrick'te. Yani mesela Leo var Galatasaray'da sakat olan. Fransa milli takımı havuzunda da olan. Mesela çok iyi oyun kurucu. Mariano'dan sonra Galatasaray takımının sağ koridorda rahat rahat oyun aklı olabilecek, oyunu kurabilen bir bek. Mariano kadar olmasa da böyle bir özelliği var. Bu dört tane bugün oynayacak Trabzonspor ve Galatasaray'daki savunmanın kenar bekleri oyunu kuran bek değil. Çünkü oyun artık sıkıştığında Cüneyt oyunlarda artık stoperler bırak oyun kurmasını, kenar beklerin artık içeri girerek yeri geldiğinde veya derinlikte alarak genelde ama içeri girerek oyun kurması isteniyor günümüz oyunlarında. O baskıya geldiği zaman stoperlere. Yani bu anlamda bir de şunu da söyleyeyim. Geçen hatırlıyor musun? Seninle beraber bir örnek vermiştik. Hatta Beşiktaş maçı vardı. Roziel'in attığı golü söyledim.
Evet.
Aynı zamanda kenar beklerde artık iç koridordan mutlaka golü düşünmeli, iç koridora girmeli. Yani kenar ortası vesaire falan bunlar o kadar etkili değil. Orta Avrupa'nın 5 büyük liginde en iyi takımları 10'unu baz almışlar.
En az orta yapan takım onlar. Yani öyle kenar ortası tabii olacak. Savunma yerleşmeden gol de olacak. Eyvallah. Ama genel yapı olarak Avrupa'da daha az orta, onlar pasa çevrilmiş durumda ve iç koridora girmesi bekin aynı zamanda oyun kurması istenmesi birinci istenen bekteki özelliklere girdi artık hücum anlamında.
Yani Trabzonspor evet ama Gbamin yedekler arasında.
Hamşik yok bu arada. Yeni transfer.
İyi oyuncu.
Evet hocam, bence de.
Gbamin çok iyi oyuncu.
Gbamin yedek arası.
Yani Lens'ten
Evet hocam.
5 mi 8 arası bir alındı. Mainz'da çok iyi oynadı.
Mainz'a gitti.
25 milyon euro Everton'a gitti.
Everton'a.
Orada 2 sene yakın sakattı. 8 maç oynayabildi. Çok yönlü, iki yönlü oynayabilecek 6 numara çok iyi bir transfer yaptı. Yani Trabzonspor seyircisi direkt beğenebileceği bir oyuncu. Çok atletik, öne giden, oyunu kurabilen, yön değiştiren çok çok iyi oyuncu. Mainz'da seyretmiştim ben. Çok çok iyi oyuncu. Yani Trabzonspor evet böyle bir oyuncu oynamıyor etmiyor. Sakatlıklarla boğuştu ama bir sakatlık sorunu yaşamazsa bana göre rahat rahat savunmanın önünde oyunu kurabilecek iki yönlü çok iyi bir transfer yaptığını söyleyeyim.
Hocam çok özür dilerim Cüneyt.
Estağfurullah.
Yani bazı eksik yönleri hani Hamşikli oyunda ve Hamşiksiz oyunda bugün görme şansımız olabilir eğer hoca düşünürse ilerleyen dakikalarda. Biraz sanki o yani Hamşik profiline çok yakın değil oyun kurma anlamında.
Tabii farklı özellik.
Biraz değil mi?
Tabii hayır katılıyorum ama oyunu kurabilen, teknik yapısı iyi, top rakipteyken pas arası top kesebilen, öne doğru giden, özellikle o hatlar arasında, rakip hatlar arasına öne doğru topu sokabilen, evet yani iyi oyuncu.
Hat kıran paslardan bahsediyoruz.
Bunu söylemek gerekir. Net bir şekilde.
Bu arada Lahtimi de yeni transfer yedekler arasında genç oyuncu.
Fiziksel olarak iyiyse, evet,
Tabii fiziksel olarak iyiyse zaten hiçbir sıkıntısı yok.
iyiyse hiçbir sıkıntısı olmaz, evet.